Sophos Endpoint ile ilgili EPOXSOFT bilgilendiriyor. İhlalleri, fidye yazılımlarını ve veri kaybını önleyin. Sektörün en gelişmiş uç nokta güvenlik çözümü sayesinde gelişmiş saldırılar sistemlerinizi etkilemeden önce durdurulur. Sophos Endpoint, tek bir güvenlik tekniğine dayanmak yerine kapsamlı bir uç nokta koruma yaklaşımı benimser. Üstelik her şey varsayılan olarak etkinleştirilmiş ve önceden yapılandırılmıştır. Karmaşık kurulum veya politika oluşturma gerekmez. Detaylı bilgi almak ve Sophos Endpoint'in sağladığı tüm avantajlardan yararlanmak için hemen EPOXSOFT ile iletişime geçin. Intercept X teknolojisi ile desteklenen Sophos Endpoint, en geniş saldırı yelpazesini engellemek için gelişmiş özellikler içerir. Bu, kaynakları sınırlı olan BT ekiplerinin daha az olayla ilgilenmesini ve çözüm bulmasını sağlar. Web uygulama ve çevresel kontroller, saldırı yüzeyinizi azaltarak yaygın saldırı vektörlerini engellerken, yapay zeka davranış analizi, fidye yazılımı karşıtı, istismar önleyici ve diğer son teknoloji özellikler tehditleri hızla durdurur ve yayılmalarını engeller. Sophos Endpoint'i iş süreçlerinize nasıl entegre edebileceğinizi öğrenmek için EPOXSOFT uzmanlarına danışın. Sektör lideri CryptoGuard teknolojimiz, fidye yazılımlarını anında tespit eder ve durdurur. Yeni türler dahil olmak üzere hem yerel hem de uzaktan yapılan fidye yazılımı saldırılarını engeller. Zararlı olarak şifrelenmiş dosyalar, boyut veya dosya türünden bağımsız olarak otomatik olarak şifrelenmemiş hallerine geri alınır. Böylece işiniz üzerindeki etkisi minimuma indirilir. Sophos Endpoint ayrıca 60'tan fazla istismar azaltma ile dosyasız saldırılar ve sıfır gün açıklarına karşı koruma sağlar. Bu önlemler varsayılan olarak etkinleştirilmiştir. Eğitim veya ayarlama gerektirmez ve Windows'un ve çoğu diğer uç nokta güvenlik çözümlerinin sağladığı korumanın çok ötesine geçer. Sophos'a özgü bir diğer güçlü özellik olan kritik saldırı uyarısı, çok sayıda uç nokta veya sunucuda düşman etkinliği tespit edilirse tüm yöneticilere uyarı gönderir, durumu bildirir ve saldırı ayrıntılarını sağlar. Sophos XDR ile yanıt verebilir, iş ortağınızdan yardım isteyebilir veya EPOXSOFT Sophos olay müdahale ekibinden destek alabilirsiniz. Kontrolü, güvenlik duruşundaki kaymaları, yüksek riskli yanlış yapılandırmaları, kötü yapılandırılmış politika ayarlarını ve daha fazlasını tespit ederek yöneticilerin tek bir tıklamayla sorunları gidermelerini sağlar. Sophos Endpoint koruması, tüm Sophos uç nokta ürünlerinizi yönetmek için kapsamlı bir platform olan Sophos Central içinde kurulur ve yönetilir. Sophos Central, tüm Sophos yeni nesil teknolojileriniz için uç nokta, sunucu, mobil, güvenlik duvarı, ZTNA, e-posta ve çok daha fazlası tek bir bulut yönetim çözümüdür. Birleşik bir yönetim konsolu, ürünler arasında gerçek zamanlı bilgi paylaşımı ve otomatik olay müdahalesi ile Sophos Central, siber güvenliği daha kolay ve daha etkili hale getirir. Sophos Endpoint, sektör lideri koruma özelliklerine sahiptir ve EDR, XDR ve MDR ürünlerimiz için temel sağlar. Güçlü koruma, tehditleri önceden durdurarak BT ve güvenlik ekipleri Ekiplerinin araştırma ve müdahale iş yükünü azaltır. Sophos Endpoint, Gartner Magic Quadrant'ta 15 rapor boyunca üst üste lider olarak yer almış, binlerce değerlendirmeden 5 üzerinden 4.8 yıldız almış ve Gartner'ın Peer Insights sitesinde müşterilerin tercihi olarak seçilmiştir. Küçük ve orta ölçekli işletmeler için 2024 IDC MarketScape dünya çapında modern uç nokta güvenliği değerlendirmesinde liderdir. G2 yazılım pazar yerinde yeni nesil uç nokta incelemelerinde liderdir ve SE Labs test merkezinden üst üste 6 rapor boyunca %100 doğruluk oranları ile AÇA ödülü almıştır. Bu başarıya ana rakiplerimizden hiçbiri ulaşamamıştır. Sophos Endpoint, sektörün en gelişmiş uç nokta güvenlik çözümüdür. Daha fazla bilgi almak veya ücretsiz denemek için bizimle iletişime geçin ya da epoxsoft.com adresini ziyaret edin.